Oziman video başlat bir anda.
Arkadaşlar hepiniz Oziman videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kasa açacağız. Abi kasa, abi kasa diyordunuz ama şöyle bir durum var. Bu kasaları her ne kadar benim gibi gözükse de ben açmıyorum arkadaşlar. Çok kıymetli Kaan arkadaşım dedi ki Oziman abi, Oziman abi dedi. Sen dedi kasa açıyorsun ama hep dedi babaya alıyorsun dedi. Ben dedi her kasayı açtım dedi. Gel gel, gel. Bıçaklar, mıçaklar, silahlar, asimovlar, boklar, püsküller dedi. Ben de dedi her şey vardı dedi. Dedim ki kardeşim
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
ben dedi çıkartırım dedi. Ama dedi şöyle bir şey söylüyorum dedi. Bu videoyu izleyen arkadaşlar dedi eğer ben dedi bıçak çıkartayım çıkartmayayım fark etmez. Ben dedi onlara bir adet dedi bıçak hediye ediyorum dedi. Al işte mevzuya bak. O yüzden dostlar bu videoyu düzgün bir şekilde takip edin. Düzgün bir şekilde izleyin. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına da e, çok kıymetli Kaan'ın e, YouTube hesabını ve Discord sunucusunu da koyacağım. E, sizden çok fazla bir şey istemiyoruz. Biliyorsunuz bıçaklar zaten dünya para olmuş. Yapacağınız tek bir şey var. E, benim ve Kaan'ın e, YouTube kanalına abone olmak ve bizim Discord sunucularımıza katılmak. Neden Discord sunucumuza katılın diyoruz arkadaşlar? Çünkü bu bıçağın çekilişini hem bu Discord sunucularında duyuracağız, hem de bu Discord sunucuları üzerinde canlı yayında paylaşacağız. Yani sonradan ay tanıdığa gitti, eşe dosta verdiler falan filan gibi saçma sapan şeylerle karşımıza çıkmayın diye. Ee, biz ne zaman açıklanacağını, ne yapacağını falan her şeyi Discord'dan paylaşacağız. Not lütfen yorumlara da e, şey yapmayın. Hani abi ne zaman, abi ne zaman yapmayın. E, yorumlar kısmına yine klasik bizim her zamanki çekiliş itemimiz olan e, katıldım. Yan tarafına da Discord sunucunuzun adını ve işte hashtag yandaki de o numarası neyse e, onu koymayı unutmayın. Şimdi söz Kaan'da. Kaan'cığım hoş geldin. Kaan sen çıldırdın mı? Ne yaptın ya? Bu kadar kasayı falan açıyorsun. Yok abi bıçak çıkartırım, abi bilmem ne çıkartırım falan. Yani nereden geldi bu kasa sevdası sana?
Abi ben on dört yaşındayken iki yüz T L değerinde benim bir hesabım vardı. Ee, git arkadaşlar beni gazladı. Ajanlarım vardı. Dedi ki onları sat dedi. yüzde yüz bıçak çıkacak dedi. Son kasada Urus Knife çıktı bana. Hani çok sevinmiştim son kasada.
Uy.
Oradan bir sevda oldu ve bu kasaları da ortak açıyoruz zaten. Ortak parayla açıyoruz.
Vallahi inşallah bugün güzel şeyler çıkar. Ee, sen de buradan mutlu ayrılırsın. Ben biraz üzgün ayrılırım. Çünkü bana ee, şey dedin. Hani senin kasalardan bir şey çıkmıyor. Ben her şeyi çıkartacağım dedin.
Estağfurullah.
Ama olsun. Sen de e, kazan ki e, bu şey neden ona C S batsın birazcık yani.
Amin amin inşallah.
E, peki biz bu çekilişte ne verecektik arkadaşlara? Flip Knife lekeli. Şimdi videonun yaşlısı olarak, büyüğü olarak, yaşlı YouTuber olarak ben e, direkt bir zart zurt olması açısından üçüncü kasa ve birinci anahtar rica ediyorum senden.
Estağfurullah.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ay güzel.
Biz genelde ilk kasalardan bir babayı çıkartıyoruz ama P doksan arkadaşlar biliyorsunuz benim Counter Strike'da en sevdiğim ve en çok oynadığım silahlardan bir tanesi.
Autonomy is an illusion.
Önümüze girmeye çalışıyorum. Aa Mutfax.
Autonomy is an illusion.
Yavaş yavaş.
Ya buraya bu kadar el mel koymuşlar. Bir insan bir orta parmak falan <laughs> koyuyor ya. Hani anca sana bu kasadan bu çıkar diye.
Ee, Yusuf. İkinci kasamızdan devam ediyoruz. Oy! Çok güzel. Cehennem ateşi.
Ulan var ya hakikaten hakikaten çok güzel.
Az aşınmış. Az aşınmış. Çok güzel.
Arkadaşlar bu çocuk efsunlu, okunmuş.
Az aşınmış.
Daha ikinci kasadan güzel silah çıkarttı.
Estağfurullah. Abicim. <clears throat> Ee, devam edelim.
<clears throat> Evet.
Bir tane rastgele açıyorum.
Şımarmayalım. Aç bakalım.
Abi ben.
Oyun bize bunu verip de ondan sonra bir daha yüzümüze bakmamazlık yapmasın.
Ee, Aloha.
İstek kasa. Beşinci kasa. Beşinci anahtar.
O çok güzel.
U.
Çok güzel. Yine minimal wear geldi. Çok güzel. Aşırı güzel. Böyle devam ediyoruz.
Kuru kafa kelebeği. Haydi bakalım.
Hmm, ben ne yapsam? Bir bıçak çıkartayım ben şuradan, bir sarı çıkartayım.
Vallahi sarı çıkartırsan burası şenlik yeri olur.
Ay, U S B geldi. StatTrak. StatTrak. Güzel.
Ha, Star Trek'liyse güzeldir aynen. Tamam, Yusuf söylesin bir tane de.
Tamam, sen söyle bir tane de kasa.
Kanka dokuzun ikisi.
Oo, üç, dört, beş,
Mükemmel bir algoritma gördük arkadaşlar.
dokuz. Hadi bakalım. Çok iddialıydı. Bence çıkacak bir şeyler. Oy, A K kırk yedi.
Sıyırdı.
Çok güzel.
Ha, güzel.
Çok güzel. Ee, çok eskimiş ama ya. Şimdi sen söyle bir de Osman abi.
Ben en sonuncu kasayla en sonuncu anahtarı istiyorum ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu Hydra kasaları da çok pahalı bu arada.
Ne kadar şimdi bunların bir tanesi?
kırk lira vardır. Aa, bu arada kırmızı geçti. Ben konuşuyordum.
Evet.
Ne yine az aşınmış galiba. Bir de ben açayım.
Aman.
Kendi şansımı açıyorum.
Hadi oğlum. Ananı s-
Aa, işte bu. Uy, eldiven geldi.
Vallahi ne oldu ya?
Oğlum bu nasıl bir şans ya?
Ne?
Oha oha oha. Arkadaşlar ben karşısında saygıyla eğiliyorum. O kadar kasa açtım, babayı aldım. Adam daha şurada yedinci kasa mı onuncu kasa mı ne? Eldiven geldi be, helal olsun.
Kaan.
Efendim kanka kalbim
Kaan
Kanka bir bana
düştü.
bayıldı şu anda.
veriyorsun değil mi?
Kanka yarın A W P Lego'da görürsün.
<laughs>
Bununla gireceğim. Uf, çok güzel.
Finalde fiyata bakmak yok mu?
Ya zaten fiyatları ekrana koyarım ama bakalım yine de biz.
Yok, eldivene baksak yeter. Gerisini sen koyarsın.
Uf, kalbim çok kötü oldu biliyor musun abi? Ben ağzımdan küfür kaçtı kusura.
<laughs> Yok canım, ne olacak ya?
Sen, sen söyle Osman abi.
Koyamina. Ee, ben söylüyorum.
Ay heyecan.
Birinci kasa birinci anahtar.
Ben açtım onu değil mi?
Evet sen açtın. Ulan keşke ben açaydım. En azından bir hak iddia ederdim ya.
Aa çok eskimiş, çok eskimiş bu. dokuz mu? Çüş, çok eskimiş bu.
Bunu direkt çöpten alıp getirip <laughs> koymuşlar buraya.
Evet abi bu arada bu çok, benim bildiğim kadarıyla bunu nadir ya.
Neyse
Devam edelim.
çıkartırsın elden.
Yusuf sen söyle kanka.
Devam edelim.
Kanka birincisi ve sonuncusu.
Zaten her türlü artıdayız şu an.
Aynen bu arada. Haydi. Büyük hissediyorum. Tüh be. StatTrak güzel güzel güzel.
Olmadı bu.
Ne? Factory ne? Ya şu gör.
Briefing.
Factory ne falan geliyor. Osman abi sen söylemek ister misin bir tane kasa?
Söyleyeyim tabii ki. Ee, üçün üçü diyorum ben.
Üçün, üçü. Hadi bakalım. Ay çok güzel, çok güzel.
Ay.
Katlı Chris. Bu ne? Bu da fabrikadan yeni çıkmış. Biz çok şanslıyız galiba bugün.
Vallahi biz mi şanslıyız? Sen mi efsunlusun, okundun, ne yaptın kardeşim?
Estağfurullah abicim. Ee, ben açayım bir tane de rastgele.
Aç tabii sen aç. Biz boşu boşuna çırpınıyoruz burada zaten.
<clears throat> Puh, bu kötü işte.
Olsun olsun. Arada arada çok hep güzel gelecek diye bir şey yok. Arada olur böyle.
Evet. Sen söyle bir de Yusuf kanka.
Kanka dört ve beş.
dört ve beş. Ee, bu arada konu olsun, benim ilk bıçak çıkartış anımı size anlatayım mı?
Anlat tabii ki.
Anlat kanka.
Bu güzel balı hepimiz duyalım.
Şimdi benim eskiden bir tane hesabım vardı. iki yüz T L değerinde filan. O zamanlar tabii anahtar yirmi bir lira değildi. Daha ucuzdu. Bu arada çok güzel. Çok güzel. Yusuf, e, Osman abi söylemek ister misin bir tane kasa?
Söyleyeyim. Ee, ben bir üçün biri daha demek istiyorum ya.
Şunun birini hemen açıyorum.
Alırsın üçün birini mantığıyla.
Neyse ar-
Heh.
İnşallah alırız. Ee, arkadaşlar beni gaza getirmişti. <gasps> Dediler o ikinci ikinci bıçak ikinci
Ya abi. Bak.
Ayıp oluyor bu arada ya.
Bak. Ay. Ulan bir videoda iki eldiven. Ya ne orada kullanırsa kullanırsın, boş ver ya. Uy.
Çok şanslı ya.
Arkadaşlar üçün, üçün biri her zaman ya uğura ya uğursuzluğa işarettir. Bugün uğura işaret olduğunu gördük. Kaan'cığım tebrikler. Yani şurada on iki on üç kas on iki on üç kasada iki eldiven çıkartmak bence mükemmel bir hareket.
şey elli yirmi dört. Abi biz daha fazlalarını gördük estağfurullah ama. Ee,
Hayda, ez tokatladı. Heh.
e, ben devam edeyim.
Evet evet.
Arkadaşlar beni gaza getirdi, tamam mı abi? Böyle o zamanlar beş altı tane kasa açabiliyorduk. Son kasada açıyorum açıyorum hiçbir şey çıkmıyor. Benim moraller gidiyor. Kanka Yusuf kasa söyle bu arada.
Kanka bir bir.
Benim moraller gidiyor. En sonunda arkadaşlar benimle dalga geçiyor. Ondan sonra ben son kasada bıçak çıkarttım. Urus Knife e, Force D P A D savaşta görmüş. sekiz yüz T L bir değeri vardı. Artık bir tane daha şey çıkarsa bu arada bilgisayarı kapatıyorum. Eldiven çıkarsa. Şu şöyle.
Kanka bir şey diyeyim mi? Sen okunmuşsun bu arada.
Hakikaten efsunlu ya.
Osman abi sen söylesene.
Ben bir daha üçün biri diyorum ya. Bir daha üçün biri diyorum.
Ee, yüzde sıfır nokta otuz altı bıçak çıkma oranı var sarı Legendary. Tabi bunların şeyleri ayrılıyor. Mesela e, şey karambit karanlık peş var ya, o mystical olarak geçiyor.
Hı.
O daha nadir işte, o ayrılıyor. Boş yaptım şu anda da. Aa, kötü. Son
Ya artık sen bugün bir silah kötü falan deme ya. Bence şu anda artının da artısındasın diye düşünüyorum yani.
kârı. Son kasayı açmadan da bir şey söylemek istiyorum. Ee, arkadaşlar bu çekilişten bana bir şey çıkmadı diye sakın üzülmeyin. Bizim yapacağımız daha bir sürü çekiliş var. Benim aklımda çok çekiliş var. Katılın diyorum ya. Katılın.
Yani diyor ki arkadaşlar benim elimde bir tane de bayonet var diyor. Belki onu da çekilişle vereceğim diyor yani. Onu demek istiyor.
<laughs> Evet.
Bak diyor ben yirmi beş tane kasa açtım, iki tane eldiven çıkarttım. Bende çok bal var arkadaşlar diyor. Yani diyor ki yani takibi bırakmayın diyor.
Estağfurullah.
Her an diyor siz de diyor Indira Gandhi bıçağınıza kavuşabilirsiniz diyor. Bir de arkadaşlar e, bu iş olsun canım, hiç önemli değil.
Savaş görmüşmüş bu arada.
Şöyle bir durum vardır arkadaşlar. Yeni YouTube'la ilgilenen arkadaşlarda bir şeyler kazanma ihtimalimin, ihtimaliniz her zaman daha yüksektir. O yüzden abanın yani bunda çıkmadı diye düşünmeyin. Şimdi bu adamın beş yüz bin abonesi olsaydı hani birazcık o bıçağın size çıkma ihtimali düşerdi. Ama zaten e, arkadaşımız bu sektörde de çok eski olmadığı için hani ihtimal de yüksek. Bakın bunu da düşünün yani. Hani şu an okullar açıldı, matematiğiniz taze. Beni uğraştırmayın artık. Şunların da fiyatlarına bir bakalım.
Abi e, Minimal Wear sekiz yüz seksen yedi T L eldiven.
Çok iyi.
Çıkarttığımız eldiven. Diğeri de e, bin yüz yirmi üç T L.
Şaka yapıyorsun sen.
Çok ciddiyim. Şakasız.
Oha. Kaan, ben sana bir şey söyleyeyim.
Şuradan.
Okulu okulu bırak kardeşim. Sen C S G O kasa ticaretine gir ya.
Estağfurullah abi ya. Okul bırakılır mı ya? Okumak ya nereye gelecek?
Ya şaka yapıyorum. Tabii ki okumak her zaman güzeldir de.
<clears throat>
Vay be.
Şu eldivenleri bitirmek istiyorum.
Yani arkadaşlar adam şu anda kazandığı silahlarda da güzel şeyler vardı. Evet, bu, bu görüntü iyi. Ee, kazandığı silahlarda da iyi silahlar vardı. Gayet bence güzel bir kârda bitirdi. Kendisine teşekkür ediyorum. Beni abi bu videoda beraber olur muyuz diye e, çağırdığı için hani beğenmiş, görmüş, izlemiş, gelmiş ve böyle bir teklifte bulunmuş.
Ben teşekkür ediyorum.
Kendisine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, sizler de bu güzel bıçak çekilişi için e, arkadaşlar kanalların takipliğini sakın bırakmayın. Ayrıca e, bu adam zaten bu balla sürekli kasa açılışları ve gerekli skin e, paylaşımları da muhtemelen yapacaktır. E, like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, çekilişe katılmayı unutmayın. Sizleri çok seviyor ve öpüyorum. Kaan'a eline sağlık diliyorum ve diğer arkadaşlara da buradan saygılarımı gönderiyorum.
Teşekkür ederim abi.
Görüşmek üzere canolar. Bay bay.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alır.